Arkadaşlar yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu DS markasının kompakt premium segmentteki yer alan modeli DS4. Arkadaşlar DS4 ülkemizde iki farklı donanım seçeneğiyle satılıyor. Bunlar Trocadero ve Performance Line. Bu gördüğünüz otomobilde Performance Line olarak geçiyor. Gerçekten çok farklı bir tasarım var DS4'ün. Hiç böyle görmeye alışık olmadığımız bir tasarım. Arkadaşlar bugün çok rüzgarlı bir hava var. O yüzden dışarıda çok fazla konuşamayacağım. Size otomobilin tüm detaylarını içeride sürüş sırasında anlatacağım. Haydi bence bir an önce yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar otomobil dış tasarımına baktığımızda 4.40 metrelik uzunluk bizi karşılıyor. Otomobil aslında böyle bir tasarım detayında hani kompakt hatchback'le bir kupe SUV karışımı tasarım hatları var bu otomobilin genel tasarım detaylarına baktığımızda. Bir kere çok havalı durduğunu söylemek istiyorum. Açıkçası en azından ben öyle düşünüyorum. Yani böyle dışarıda görmeye alıştığımız birçok otomobil markasından hiçbir benzerliği yok açıkçası. Premium segmentte yer alan bir model, hemen onu da söylemek istiyorum. Özellikle otomobilin önünde yer alan bu markanın DS LED Matrix farlar adını verdiği bu far sistemi gerçekten çok güzel çalışıyor. Hani hem böyle güzel gözüküyor, sadece güzel gözükmesi de değil, özellikle gece sürüşlerinde vesaire görevini başarıyla yerine getirebiliyor. Otomobilin dış tasarımı dediğim gibi hani böyle bir kompakt hatchback de değil ama bir SUV, kupa SUV havası da var. Hani böyle güzel farklı tatlar var otomobilin tasarım detaylarında. Örneğin iki donanım seviyesi var bu otomobilde: Trocadero ve Performance Line. Bu gördüğünüz otomobil Performance Line olarak geçiyor. Fiyatlar 1 milyon 200 bin TL bandında 2023 modelleri bu otomobilin gidip geliyor. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki bu otomobili bulmak çok zor. Ne yazık ki zor olduğu için de özellikle işte sarı sayfalar sitesinde bu otomobilin fiyatının biraz daha işte 1,5'larda olduğunu siz de bakarsanız göreceksiniz. Bir an önce bu otomobili satın almak istiyorsanız. Şimdi burada Performance Line dediğimizde ne var? Performance Line'e özgü bir takım tabii ki detaylar var arkadaşlar. Bunlar işte mesela Performance Line'e özel iç tasarım konsepti. O nedir? İşte örneğin Performance Line koltuklar. Ya da burada gördüğünüz çok kaliteli duran Alcantara, işte kumaş kaplamaları ki otomobilin birçok yerinde var. Tüm buralar falan mükemmel bir kumaş kaplama. Gerçekten bunu çok ama çok beğendim. Siyah dış tasarım paketi mesela otomobilin jantlar siyah. 19 inç jantlar geliyor. Performance Line'ı aldığınızda Minneapolis diye geçiyor bu jantların da adı. Full LED farlar zaten size biraz önce bahsettim. Otomatik anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, DS genişletilmiş sanal gösterge paneli, güvenlik paketi. Bunların hepsi arkadaşlar DS'in Performance Line paketinin içinde yer alıyor. Tek bir motor seçeneğiyle satılıyor. 1.5 litrelik dizel makine. Bu 1.5 litrelik dizel makine zaten bizim PSA grubundan, şimdi Stellantis grubu biliyorsunuz. Bu gruptaki birçok modelde zaten gördüğümüz, bildiğimiz, tanıdığımız bir motor. Bu motor arkadaşlar tam 1.5 litrelik motor 130 beygir gücünde, 300 Nm'likte bir tork değerine sahip. Bu tork değeri son derece güzel bir tork değeri ve bu otomobili zaten kolayca yürütebiliyor. Birazdan zaten sürüşe değineceğim. Ama ondan önce isterseniz gelin birazcık daha iç mekan detaylarına bakalım. Özellikle otomobil iç mekanı bence kesinlikle otomobil içine binip direksiyona oturduğunuz andan itibaren çok farklı hissettirdiğini söylemek istiyorum. Kalite anlamında bence premium segment seviyesine yakışır bir kalite var bu otomobilin içinde. Burada böyle bir multimedya ekranımız var. Iris System diyor buna marka. Hani DS'in. İşte bu bilgi eğlence sistemini kontrol olarak düşünebilirsiniz. Onun dışında yine önümde böyle bir dijital dediğim gibi bir gösterge paneli var. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim bu gösterge panelini. Daha şık ve farklı bir şey olmasını tercih ederdim. Direksiyonumuz tabii ki güzel bir direksiyon. Kaliteli hissettiren bir direksiyon. Üç kollu bir direksiyon bu arada. Özellikle dediğim gibi bu alkantara, kumaş vesaire detayları otomobili inanılmaz şık hale getirmiş. Mekanı hani adeta yıkılıyor denir ya, öyle hissettiriyor. Çok ferah mı? Hayır değil. Hani çok ferah hissettiren bir kabin yok bu otomobilde. Ya da mesela çok böyle geometrik tasarımları, çok incik boncuksal tasarımları sevmiyorsanız bu otomobil size göre bir otomobil olmayacaktır. Çünkü örneğin cam açma kapamalar böyle burada farklı konumlandırılmış. Kapı açma yeri bir değişik bir yerde. Onun dışında yani işte klima kumandaları ya da nasıl diyeyim, klima menfezi mi deniyor? Menfez ayarları böyle değişik, bakın şuradan yapılıyor falan. Hani ekran zaten klasik ekran ama onun dışında hani birçok nasıl diyeyim otomobilin iç mekandaki detay böyle daha önce hiç alışık olmadığımız, görmediğimiz farklı tasarım detaylarıyla bu otomobil kullanıcısını kesinlikle karşılıyor. Ama bu herkese göre mi, herkese hitap eden bir tasarım detayı yok bu otomobilde. Farklı otomobilleri seviyorsanız, farklı tasarım detayları sizi hoşunuza gidiyorsa bence bu otomobil kesinlikle sizi daha fazla cezbedecektir diye düşünüyorum. Özellikle iç mekan konusunda. Şimdi şuraya bakalım beraber. Hemen otomobile girdiğinizde anahtarsız giriş çalıştırma var dedik zaten. Hemen burada start stop tuşumuz var. Start stop tuşumuza bastıktan sonra otomobil çalışıyor ve bakın burada yine böyle bir süet kaplamalı bir kapaklı göz var. Açtığım zaman hemen burada bizi işte bardaklık, Type-C girişi, Apple CarPlay'ler vesaire onları bağlayacağımız hemen kablo girişi. 12 wattlık bir çakmaklığımız var. Onun dışında böyle burada bir ekran görüyorsunuz. Bu ekranda ne işe yarayacak diye soracaksınız. Bakın böyle işte işaretler yapabiliyorsun. Tabii ki aslında böyle işaretler yapmak için değil, bu işin havalı görünme kısmı ama arkadaşlar bu ekran üzerindeki özellikleri buraya kısa yol atabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz size gösteriyorum. Ona basılı tuttuğunuzda bakın burada işte navigasyon, medya, telefon, uygulama çekmecesi, ayarlar, yardım. 6 tane kısa yolu buraya atamışım ve sonra elimi götürerek bu kısa yollardan bir tanesini seçip devam edebiliyorum. Bu ekranda bu işe yarıyor açıkçası. Yani çok gerekli bir ekran mı? Yani çok gerekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu ekranın. Onun dışında vites seçicimiz var. Zaten genel grup modellerinden de tanıdığımız bir vites seçicimiz var. İşte böyle ses açma kapama butonlarımız. Onun dışında drive modumuzu da buradan seçiyoruz. Spor, normal ve ek olarak 3 farklı sürüş modu burada bizi karşılıyor. Kolçağımız nasıl? Vallahi güzel bir kolçak, derin bir kolçak. Kolçağın içinde de Type-C çıkışı var bu arada arkadaşlar. Peki torpidomuz nasıl? Hemen bakalım. Bütün torpidomuzun içinde çok güzel kumaş detaylar ve son derece geniş ve büyük bir torpido da burada Torpidoda yer verilmiş. Otomobilin hani premium segmentte yer aldığının bir başka bence kanıtı da en azından. Hani belki diyeceksiniz ne alaka ama inanın ki bu fark ediyor. Otomobilin kapı ceplerinin bile içi tamamen halı kaplı. Hani bunlar işte premium segment modellerde gördüğümüz, görmeye alışık olduğumuz detaylar. Onun dışında burada böyle bir boşluk görüyorsunuz ya, bu boşluk tabii ki böyle bir boşuna yapılmış bir boşluk değil. Otomobilde ekrana sürüş bilgilerini ekrana yansıtabiliyorsunuz. Ekrana yansıttığım zaman bu sürüş bilgilerini hiçbir şekilde gözümü yoldan ayırmadan görerek takip edip yoluma devam edebiliyorum. DS4'te de bu özelliğe yer verilmiş. Koltukları da sevdim. Hani yanal destekleri falan güzel. Hani bu otomobil Performance Line diye geçiyor ama motor çok böyle performanslı ve müthiş bir sürüş zaten vaat etmiyor. Sadece burada hani o Performance Line lafını tasarım detayı olarak bence değerlendirmenizin daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu arada otomobilde koltuk ısıtması var, direksiyon ısıtması var. Hatta koltuk ısıtması şu an çok güzel çalışıyor. İstanbul'da hava bayağı soğuk çünkü böyle açık gözüküyor ama açık gözüktüğüne bakmayın. İstanbul'da hava bayağı buz gibi. O yüzden koltuk ısıtmasını hemen açıyorum. Böyle bir sunroofumuz var. Sunroof da açılıyor. Böyle geniş ve büyük de bir sunroof. Zaten böyle basık bir otomobil. Hani en azından otomobilin iç mekan havadarlığını bir miktar arttırıyor. Ki bu gördüğünüz kumaşlarda açık renk kullanılması bence otomobilin daha böyle en azından havadar olmasını, ferah hissettirmesini sağlamış bu tarz kumaşların kullanılması. Arkaya geçtiğimizde tabii ki çok fazla bir şey beklememek lazım. Otomobilin böyle kupe SUV tarzı dolayısıyla, tasarım detaylarıyla arkadaki yaşam alanı açıkçası çok ama çok iddialı değil. Ama çok kötü de değil açıkçası. Onu da söylemek istiyorum ama hani bu otomobilin birinci hedefi arkada zaten geniş bir yaşam alanı sunmak değil. Arkada arkadaşlar iki tane Type-C çıkışımız var. Şaft frenimiz de dar konumlandırılmış. Ama özellikle baş mesafesi konusunda hani otomobilin birazcık sıkıntı yaşayacaksınız. Arkada eğer uzun boylu yolculuk edeceksiniz. Peki bagajda durum nedir? 430 litrelik bir bagaj hacmi burada bizi karşılıyor. Güzel ve makul bir bagaj hacmi olarak bence göze çarpıyor. Peki gelelim otomobilin sürüş karakterine ve motoruna. Arkadaşlar 1.5 litrelik dizel makineyi zaten biliyorsunuz. Bu makine arkadaşlar dizel makine böyle bastığınızda açıkçası verdiği o 300 Nm torkun da desteğiyle gayet hani nasıl diyeyim size güçlü bir sürüş bence vaat ediyor. Bu otomobil performans konusunda bence sizi özellikle çekiş konusunda, hani performanstan ziyade, hani sürüş dinamizminden ziyade çekiş konusunda ya işte ben bu otomobille uzun yola gider miyim? Tabii ki rahat gidersin. Ya da işte yokuşlu bir yerdeyim, nasıl yürürüm? Torku aldım mı çok güzel yürürsün. Onun dışında ama hani böyle çok yüksek sürüş limitleri yok bu otomobilin. Özellikle direksiyonun hissini çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Daha böyle hani hisli bir otomobil beklerdim. Özellikle direksiyon geri bildirimlerinin çok hisli olduğunu düşünmüyorum. Daha böyle hisli ve farklı bir direksiyon sivili hayal ederdim. En azından geri bildirim açısından. 8 ileri bir otomatik şanzımanımız var. Çok güzel bir şanzıman. Çok hızlı çalışıyor. Burada bence sınıfının en iyi şanzımanlarından bir tanesi. Özellikle hızlı giderken de 8 ileri olmasının avantajlarını bol bol yaşıyorsunuz. Neden? Çünkü otomobil 8 ileri olduğu için atıyorum 140'da giderken uzun yolda vesaire Bayağı bir deviri düşürüyor. Böylece düşük yakıt tüketimi için de zaten size kapıyı açmış oluyor. Tüketim verilerine baktığımızda da bu otomobil çok rahat bir şekilde şehir içinde 5,5-6, şehir dışında 5, 5, 5'in de altına bence sakin kullanırsanız bu otomobille inebilirsiniz. 52 litrelik bir yakıt deposu var DS4'ün. 15 litrelik bir AdBlue deposu var. Hemen onu da araya girmek istiyorum. İşte 52 litrelik bir yakıt deposu ile siz bu otomobilde bence full depoyla hani 800-900 kilometre menzilleri bence kesinlikle zorlayacaksınızdır bu otomobili satın alırsanız. Hani ben açıkçası bu seviyede bir otomobilde sadece dizel motor seçeneği olmasını da şu anda yadırgadım. Hani bu otomobile mesela o bir grup markalarını gördüğümüz 1.2 litrelik benzinli 130 beygirlik makinenin de ben bu otomobile güzel olabileceğini düşünüyorum. Ama nedense 1.6, daha doğrusu 1.5 dizel makine otomatik şanzımanla geliyor. Bir de tabii bu otomobilin Avrupa'da işte e-Tense adını verdiği hibrit ve elektrikli olan versiyonları vesaire de var ama onlar tabii ki ülkemize ne yazık ki gelemiyor. Arkadaşlar otomobilin sürüş karakteri bence yumuşak karakterli bir otomobil. Burada 19 inç lastikler olmasına rağmen hani amortisör ayarı da bence güzel yapılmış. Hani böyle bozuk zeminlerde bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. En azından rahatsızlık verici bir olayla açıkçası ben karşılaşmadım 3 gün boyunca. Onun dışında izolasyon konusuna değinecek olursak bu otomobil izolasyon anlamında da bence güzel şeyler vaat ediyor. Premium segment bir otomobil olduğunu hani bize bir şekilde her alanda hissettiriyor. Dizel motorun çok hafif bir gürültüsü bazen duyuluyor ama o da böyle çok kesinlikle rahatsız edici değil. Bu otomobil yani DS4 izolasyon anlamında bence güzel bir noktada durabiliyor. Yol tutuş dediğim gibi standartlarda çok böyle fazla bir şey beklememek lazım. Direksiyon biraz fazla yumuşak geldi bana özellikle normal modda. Otomobil sürüş anlamında sürüş hani çok dinamik bir sürüş vaat etmiyor. Ama şehir içinde ya da şehir dışında bence sizin birçok kullanıcının burada beklentisini bence bu otomobil kesinlikle karşılayabilecektir. Spor modunu aldım. Spor modda direksiyon biraz daha sertleşti. Onu da söylemek istiyorum. Sanki biraz daha keyifli hale geldi bence otomobil spor moda aldığımda. Normal modda çok, çünkü bana çok yumuşak geldi otomobilin direksiyonu hissi, böyle çok güven vermedi ama spor moda aldığımda tabii ki çok daha otomobil biraz daha rigid hale geldiğini düşünüyorum. O kadar trafik var ki İstanbul'da gerçekten çekilmez bir şehir halinde. Hiçbir yere gidemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Yani çekim yapacağız, çekemiyoruz, bir yere gideceğiz, gidemiyoruz. Gittiğimiz yerler saatlerce sürüyor. Neyse dediğim bakın şu an spor moddayım ya, geç vites değiştiriyor. O yüzden biraz daha performanslı bir sürüş arıyorsanız burada bence spor modu sizin için güzel bir tercih olacaktır. Tekrar normal modumuzu alalım ve karar kısmımıza gelelim. Şimdi karar kısmımız bir, tasarım anlamında otomobil son derece sıra dışı ve farklı bir tasarımda geliyor. İç mekana geldiğimizde otomobil iç mekan kalitesi de bence premium sınıf beklentilerinin kesinlikle karşılayabiliyor. Burada sadece hani böyle çok incik boncuk var, çok geometrik tasarımlar var. Biraz alışkanlık istiyor ve otomobilin genel tasarım hatları, detayları böyle hani çok fazla herkese genele hitap eden tasarım detayları yok bu otomobilde. Daha farklı tasarım hatları, tasarım detayları burada bizim karşımıza çıkıyor. Ama mesela bu alkantara detaylar, kumaş detayları ben çok beğendim. Yani otomobilin genel iç ambiyansını ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Ama siz çok geniş bir otomobil arıyorsanız bu otomobil de orada sizin otomobiliniz değil. Onu da söylemek istiyorum.
Otomobilin gelelim motor ve sürüş özelliklerine. Keşke bir de benzinli motor seçeneğiyle bu otomobil Türkiye'ye gelebilseydi ama şu anda sadece bu 1.5 litrelik dizel makineyle geliyor. Performanstan ziyade verimlilik ve tutumluluk odaklı bir motor, bir otomobil haline geliyor bence burada DS4. Tabii bu da şu demek değil ki bu hani ya işte basınca gitmiyor mu? Yok, basınca da gidiyor ama işte o dizelin birazcık gecikmesi de var ama otomobil bastığınız zaman gayet de güzel ilerleyebiliyor. Sürüş dinamikleri çok dinamik bir sürüşü yok. Ortalama bir sürüş dinamizmi var otomobilin. Zaten çok böyle uçmaya kaçmaya gerek yok böyle bir otomobili kullanırken. Ama direksiyon geri bildiriminin ben bir tık daha sanki iyi olmasını tercih ederdim gibime geliyor. Benim bu otomobille ilgili anlatmak istediklerim size bunlar arkadaşlar. DS4 bu sınıf yani hatchback SUV karışım tasarımıyla farklı bir otomobil arıyorsanız, premium segment yer alan farklı bir model sizi cezbediyorsa burada bence DS4 kesinlikle sizin 12'den vuracaktır. En azından kalbinizi 12'den vuracaktır. Hadi gelin biraz bakın şöyle gördüğünüz gibi hop hemen böyle hafif bir arkayı bırakıyor gibi oldu. Şöyle gideceğim hop. Hop. Şöyle biraz gazlayalım dedim. Gördüğünüz gibi işte bu kadar gazlıyor otomobil. Neyse. Arkadaşlar benim bu otomobille ilgili anlatmak istediklerim bunlar. DS4 çok farklı ve değişik bir premium otomobil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.